Akşam ambulans geldi, acilen hastaneye götürüp yatırmak gerekiyor dedi. Kalp yetmezliği dediler. Mosmor olmuştum. Şeker de 400'e çıkmıştı. Limon, ekopirin, aspirin, bol bol limon içtim. Kanımı biraz sulandırdım. Sağlık ocağına gittim. İlaç yazdım. Sonra işte bazı belge ve kayıtlar, çok korkunç şeyler dönüyor. Vallahi siz çok korkunç. Hepinizin hayatı tehlikede. Herkes 3 kuruşu alıyor. Ondan sonra gidenler gitsin diyor. Lan oğlum, onlar gittiyse sıra sizden gelir. Bir koyun sürüsü ne olur? Bir tutam otu gösterirsin. Arkadan bir kişi görür. Hepsi sürü halinde gider. O şekilde ölüme gidiyorsunuz. Öyle ağır bir mesele olmazsa ben bu kadar sıkıntıyı çekmem de. Bugünkü vaziyete baktım. Bu sefer tamamen işimi bitirdiler. Nasıl? Vallahi valilikte bayağı bir hadiseler. Emniyette hala FETÖ'cüler duruyorlar. Hatta geriye dönük 4 tane hayali dosyayı hazırlayan adamlar bile emniyette hala görevdeler. Sence yaşatırlar mı? Yok. Zaten devletin resmi kurumları kullanıldı mı kurbanlık koyun gibi oluyor insan. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Biraz toparlanayım, yağmur başladı.